İyi akşamlar sevgili izleyiciler.
Ayhan Ongun'un hazırlayıp sunduğu Kent T V ekranlarının beğeniyle izlenen programı Açık Görüş'ün bu haftaki konuğu AK Parti'den Bodrum Belediyesi için aday adaylığını açıklayan tek ismi Ali Server Yazgan oldu.
Ee, Sayın Yazgan hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Ongun. Teşekkür ederim.
İki dönem Anavatan Partisi'nden Turgut Reis Belediye Başkanlığı da yapan Yazgan, geçtiğimiz hafta ilçe başkanlığında aday adaylığını açıklamıştı.
AK Parti'de şu an açıklanan ilk aday sizsiniz.
Evet.
Ayhan Ongun'un neden AK Parti sorusuna muhafazakar demokrat bir insan olduğunu, geçmişte Turgut Özal'ı dinleyerek siyaseti öğrendiğini ve bugün aynı yoldan yürüdüğüne inandığı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki AK Parti'de siyaset yapmaktan onur duyduğunu söyleyerek yanıtlayan Ali Server Yazgan, programda özetle şunları söyledi. Ben yalnızca Bodrum'a değil, tüm Yarımada'ya hizmete talibim. Yaklaşık yüz elli bin nüfusa sahip büyük bir ilçe haline gelen Bodrum Yarımadası artık eski yöntemler ve eski kadrolarla yönetilemez. Başbakanımızın destekleriyle eğer aday olursam iki yıl içerisinde çok önemli projeleri gerçekleştirme sözü veriyorum. Bodrum'u yönetecek başkanın vizyon sahibi olması ve iktidar desteğini arkasına alması gerekir. Bodrum şimdiye kadar hak ettiği yatırımları alamamış, kötü yönetilmiş, siyaseti bir rant aracı gören şövalyeler tarafından keyfi uygulamalarla modern bir kent yapılamamıştır. Bu nedenle biz öncelikle Bodrum Kalesi'ni Rodos şövalyelerinden kurtarmak istiyoruz dedi.
Arkadaşlarımla olan münasebetlerimde, hatta evde eşimle, çocuğumla, yakınlarımla olan ilişkilerimde de bu mühendislik eğitiminin bana kazandırmış olduğu analitik düşüncenin müthiş faydalarını görüyorum.
AK Parti'nin insan ve hizmet odaklı felsefesine inandığını söyleyen Yazgan, kendisi yerine bir başkası aday gösterilse yine aynı heyecan ve kararlılıkla mücadelesini sürdüreceğini ve Bodrum'u AK Parti'ye kazandıracaklarını iddia ederek konuşmasını şöyle tamamladı. Bu kent için taş üstüne taş koyan herkese saygımız vardır. Geçmişte hizmet eden belediye başkanlarına teşekkür ediyoruz. Artık sıra bize geldi. Bodrum'u hak ettiği yere getirmek, gerçek anlamda marka bir kent yaratmak istiyoruz. Bu amacımıza ulaşmak için de Yarımada halkından bize oy vermelerini, bir kez de AK Parti yerel iktidarını denemelerini istiyoruz. İnanıyoruz ki AK Parti iktidarında Bodrum Belediyesi'nin de AK Partili bir belediye başkanı tarafından yönetilmesi halinde kazanan Bodrum olacaktır dedi.